Delta Dağcılık olarak bugün Sultandağ zirvesini yaptık Allah'ın izniyle. Şu anda saat kaç? iki otuz falan. İşte biraz kalıp aşağıya ineceğiz. Güzel bir e, tırmanıştı. Biraz zamanını geç kaldık ama önemli değil. Güzeldi.
Evet, ben Bülent Güvercin. Bugün Sultan Dağı'na çok keyifli bir zamandı. Keyifli bir tırmanışımız oldu. Hava gayet güzel. Ufak çiçekler oldu ama ee, terlemeden, üşümeden değil mi Ahmet Hocam? Güzel bir gün oldu. Adem Hocam buyur.
Evet Adem, kendini tanıt ve hemen kameraya şey yap.
Ben Adem Akbıyık. Sultan Dağları'ndayız. Gerçekten harika bir manzara. Burada olmak harika. Sağımızda hem Eber hem Akşehir Gölü, sol tarafımızda Eğridir Gölü. İşte o gölleri besleyen, oralara hayat veren Sultan Dağları'nın zirvesindeyiz. Harika bir duygu.
Arkadaşlar bugün Sultan Dağı tırmanışımız vardı. yirmi bir dağcı geldik. on iki dağcı zirve yaptık.
Diğer arkadaşları aşağıda yaylada bıraktık. Zor bir çıkıştı. Çok sisli. G P S yardımıyla zaman zaman da rotamızdan şaşarak on iki kişi geldik. Gelen bütün arkadaşları tebrik ederiz. Zor bir tırmanış. Kışın ilk tırmanışı. bin iki yüzden iki bin altı yüz ona çıktık. Şu anda zirvedeyiz. Arkamda gördüğünüz yer zirve direği. Zirve defterini imzalayarak dönüşe geçeceğiz inşallah. Teşekkür ederiz.
Sonunda zirvedeyiz.
Dağcılık.
Dibine kadar çok ciddi bir eğim, çok ciddi bir rüzgar ama doğaya karşı mücadele
Alan.
harika ve kazanmak, ben kazanmak mı bilmiyorum ama süper.
Sık zirvede olmak güzel. Ah!
Listener. Oh. Anlatacak hiçbir şeyim kalmadı. Nefesim kalmadı. <laughs> Ama süper bir duygu. <laughs>
Saç zor oldu ama en sonunda başardık zirveye çıkmayı.
Arkadaşlar zirve defterini
Artık keskin. Sultan Dağı'nın çıkışı. Fakat bu çıkışın daha biraz zor oldu. Hava soğuk fakat güzeldi.